Merhaba arkadaşlar, ben fizikçi Mustafa Hoca. Newton'un hareket yasaları konusunun 4. videosuyla karşınızdayız. Hemen dersimize geçiş yapalım arkadaşlar. 12. uygulamaya bakacak olursak, şimdi burada eylemsizlik kuvvetinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bir aracımız var. Aracımızın içerisinde bakın gördüğünüz gibi bir tane cismimiz asılı duruyor. Aracımız ne yapıyor? A ivmesiyle hızlandığı zaman eylemsizlikten dolayı cismimiz geriye doğru savruluyor. Şimdi kuvvetleri gösterecek olursak aşağıya doğru mg, yani cismin ağırlığı var. Geriye doğru da arkadaşlar eylemsizlikten dolayı MA dediğimiz eylemsizlik kuvveti var. Bu durumda biz ipi uzatırsak geriye doğru, buraya da alfayı taşırsak, bakın burada alfa vardı. Bu alfayı buraya taşıdığımız zaman buradan da tanjant alfayı yazarsak tanjant alfa eşittir. Karşı bölü komşuydu arkadaşlar tanjant. Karşısında ne var bakın? MA var. Komşusunda da MG var. MA bölü MG yazdığımız zaman M'ler birbirini götürdüğü zaman A eşittir G çarpı tanjant alfayı bulabiliriz. Yani bu ne demektir? Bu sistemde arkadaşlar biz ivmeyi bulmak istersek buradaki cismin kütlesine bağlı değildir. Doğrudan yer çekimi ivmesiyle ipin açısını çarptığımız zaman, yani tanjantını çarptığımız zaman doğrudan biz ivmeyi bulabiliriz arkadaşlar. Bunun yanında eğer bize ip gerilmesini sorarsa buradan bakın şu tarafa doğru bir MA var elimizde. Aşağıya doğru bir MG var. Geriye doğru da bir T var, değil mi? Bu ne demektir arkadaşlar? Burada MA ile MG'nin vektörel olarak bileşkesini aldığımız zaman bize T'yi vermek zorundadır. Bundan dolayı da T kare eşittir MA'nın karesi artı MG'nin karesi yaptığımız zaman ip gerilmesini bulabiliriz sevgili gençler. Aynı şeyi cisim 1'de, sistem 1'de yavaşlarken yapalım. Bakın normalde cismimiz burada arkadaşlar. Ne yapmış? Aracımız yavaşlamış. İleriye doğru giderken birden yavaşlamış. Yavaşlayınca cismimiz bu tarafa doğru savrulmuş. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Aşağıya doğru MG'yi gösteriyoruz. Yana doğru MA'yı gösteriyoruz. Biz uzattığımız zaman ipi, burası alfa ise alfayı buraya taşıdık arkadaşlar. Tanjant alfayı kullanacağız burada. Tanjant alfa karşı, bakın MA'yı buraya taşıdım. Karşı bölü komşu yapıyoruz. Yani tanjant alfa eşittir MA bölü MG yaptığımız zaman M'ler gittiği zaman A eşittir yine G çarpı tanjant alfayı buluruz sevgili gençler. Yine T'yi bulmak istediğimiz zaman T kare eşittir MA'nın karesi artı MG'nin karesi yaparaktan ip gerilmesini bulabilirsiniz.
Hemen örneğimizi çözelim o zaman. Şekildeki araç A ivmesiyle doğu yönünde hızlandığında, bakın bu tarafa doğru hızlanmış, 4 kilogram kütleli cisim şekildeki gibi dengede kalıyor demiş. Hemen kuvvetleri gösterelim. Bakın aşağıya doğru ne var arkadaşlar? Bizim 10 M'imiz var. Yani daha doğrusu şöyle yazalım isterseniz. Aşağıya doğru MG'miz var. Geriye doğru da MA'mız var. Az önce anlattığımız işlemleri yapıyoruz. Burada 37'miz var. A şıkkı diyelim. Tanjant 37 eşittir MA bölü MG yazdım. M'leri götürdüm. Şimdi tanjant 37 yazarken çoğunuz biliyorsunuzdur ama yine de şurada gösterelim. 37 ve 53 üçgenini kullanırsak 37'nin karşısı 3K ise 53'ün karşısı 4K'dır. 90'ın karşısı da 5K'dır arkadaşlar. Buradan tanjant ne demekti? Karşı bölü komşuydu. Buradan 3 bölü 4 olduğunu bulabiliriz. Buradan da 3 bölü 4 eşittir A bölü G yerine 10 yazıyorum. İçler dışlar yaparsak 4A eşittir 30. Her iki tarafı 4'e böldüğümüz zaman A eşittir 7,5 metre bölü saniye kare çıkar arkadaşlar. İvmeyi böylece bulmuş olduk. Devamında bize ip gerilmesini sormuş. İp gerilmesinde ne yapıyorduk? Bu tarafa doğru MA vardı. Aşağıya doğru MG vardı. Bakın burada da T ipimiz vardı. Şimdi kütlemiz 4 olduğuna göre aşağıda ne var? 4 çarpı 10'dan aşağıda 40 var arkadaşlar. Sonra devamında burada da MA'mız var. Kütlemiz 4'tü. 4 çarpı 7,5'tan burada da ne var? 30 Newton var. Burası 30, burası 40 olursa o zaman T kare eşittir 30'un karesi artı 40'ın karesi. T kare eşittir 900 artı 1600. Buradan da T kare eşittir şöyle 2500 yaparsak arkadaşlar, T'de kökünü aldığımız zaman 50 Newton olarak bulunur sevgili gençler. 13. uygulama asansör sorularında eylemsizliğe bakacağız. Yukarı yönde A ivmesiyle hızlanıyor. Şimdi asansörümüz yukarıya doğru A ivmesiyle hızlanıyormuş arkadaşlar. Öncelikle bir cismi ipe bağlayıp asansörün içine asmışız. Aşağıya doğru MG'si var değil mi? Bu asansör yukarıya doğru hızlandığı zaman biz ne yapacağız? Aşağıya doğru savrulacağız değil mi? Eylemsizlik aşağıya doğru olacak. O zaman T ip gerilmesinin değeri MG artı MA kadar olacak arkadaşlar. Peki yukarı yönde A ivmesiyle yavaşlarsa, yukarı yönde yavaşlıyoruz. Şimdi aşağıya doğru bizim MG'miz zaten var. Eğer biz yukarıya doğru yavaşlarsak bu durumda eylemsizlik yukarıya doğru olacak ve biz T'yi yazarken ağırlıktan MA yani eylemsizlik kuvvetini çıkaracağız sevgili gençler.
Aşağı yönde A ivmesiyle hızlanıyor. Bakın asansör aşağıya doğru hızlanıyormuş. Şimdi aşağıya doğru bizim MG'miz zaten var. Aşağıya doğru hızlandığı zaman asansör, bu durumda arkadaşlar eylemsizlik yukarıya doğru olacak. Buradan da T eşittir MG eksi MA şeklinde yazıyor. Çünkü MG aşağıya doğru, MA da yukarıya doğru olacak. Aşağı yönde A ivmesiyle yavaşlıyoruz. Aşağıya doğru yavaşlıyoruz. Aşağıya doğru MG'miz var. Eğer aşağıya doğru yavaşlıyorsa asansör, eylemsizlik aşağıya doğru olacak. Bu durumda ip gerilmemizin değeri de ağırlık artı eylemsizlik kuvveti, yani MG artı MA şeklinde olacak sevgili gençler. Şimdi 14. uygulama önemli bir uygulama. Bunu direkt soru üzerinden göstereceğim arkadaşlar. K ile L cismi arasındaki sürtünme katsayısı 0,8'dir. Zemin sürtünmesidir. O zaman önce sürtünmeyi bulalım. Aşağıya doğru 20 Newton'umuz var bizim. Bu durumda F sürtünme eşittir K çarpı N yazarsak K'sı 0,8 çarpı 20'den sıfırlar giderse buradan ne yaptı? 16 Newton yaptı bizim sürtünmemiz. Şimdi bize neyi sormuş? K ile L cisimlerinin birlikte hareket edebileceği maksimum kuvvet kaçtır demiş. Şunu bir silelim. Şunu bir sildik. Şimdi sevgili arkadaşlar, siz aşağıdaki cismi kuvvetle ittirdiğiniz zaman eğer sürtünme yoksa bu adam pat diye ne yapacaktır? Aşağıya düşecektir. Ama eğer sürtünme varsa ne yapacaktır? K cismini sürtünme kendisiyle birlikte sürükleyecektir. Yani bir nevi hareket eden ne olacaktır? Sürtünme olacaktır. Biz sürtünmenin değerini ne bulduk? 16 bulduk değil mi? O zaman diyoruz ki 16 eşittir. Çünkü aradaki sürtünme 16 idi. 16 eşittir diyoruz. 2 çarpı A maksimum. Neden A maksimum diyoruz? Çünkü ikisinin birlikte hareket edebileceği maksimum ivmeyi bulmaya çalışıyoruz. Buradan her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman A maksimum eşittir ne yaptı? 8 metre bölü saniye kare yaptı. Bu ikisinin birlikte hareket edebileceği maksimum ivme neymiş? 8'miş. O zaman bana maksimum kuvveti soruyordu ya. Ben bu ikisini tek bir cisim gibi düşünüyorum. Birlikte hareket ediyorlar gibi düşünüyorum. F maksimum eşittir M toplam çarpı A maksimum yazdığım zaman buradan toplam kütlem 5 yaptı. Maksimum ivmem 8 yaptı. Demek ki F maksimumun değeri buradan 40 Newton çıkar sevgili gençler. Yani bu iki cismin birlikte hareket edebileceği maksimum kuvvet 40 Newton'muş. Ne yaptık? Baştan alırsak önce sürtünmeyi bulduk ve kuvvetin etki etmediği cisimden A maksimum değerini bulduk. Sonra da F maksimumu bulurken birlikte hareket edecekleri için toplam kütle çarpı A maksimum yazdık.
Ve 15. uygulamada ise bakın diğerinde kuvvet aşağıdan etki ediyordu. Burada da yukarıdan etki ediyor. K ile L cismi arasındaki sürtünme katsayısı 0,6'dır. O zaman zeminde sürtünme yokmuş. Şimdi yine aşağıya doğru 20 Newton'umuz var değil mi arkadaşlar? Aşağıya doğru 20 Newton'umuz var. F sürtünme eşittir K çarpı N yazdığım zaman K'sı 0,6, N'si de 20 olursa sıfırlar gittiği zaman sürtünmenin değeri ne çıktı? 12 Newton çıktı. Şimdi üstteki K'yı hareket ettiren F kuvveti ama alttakini hareket ettiren kimdir sevgili gençler? Alttakini hareket ettiren ise aradaki sürtünme kuvvetidir. Biz az önce ne dedik? Kuvvet kime etki etmiyorsa o adamdan biz A maksimumu bulacağız. Yani maksimum ivmeyi bulacağız. O zaman 12 eşittir 3 çarpı A maksimum yazıyorum. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. Bunlar gitti. A maksimum eşittir 4 metre bölü saniye kare çıktı. Sonra ne yapıyorduk? F maksimumu sorduğu için bana, maksimum kuvveti sorduğu için M toplam çarpı A maksimum şeklinde yazıyorum. M toplam çünkü neden? Artık tek cisim gibi düşünüyorum değil mi? M toplam 5 yaptı. A maksimum da 4 yaptı. Buradan da maksimum kuvvetin değeri neymiş? 20 Newton'muş. Bu ne demek? Ben bu sisteme 12 Newton, 13 Newton, işte 5 Newton, 4 Newton, 18 Newton, 19 Newton falan filan ve böyle 3 Newton, 2 Newton bunları uyguladığım zaman bunlar birlikte hareket ediyormuş. Ama ben tutup da 25 Newton uygularsam eğer artık bu cisimler birlikte hareket etmez. Ne yapar? Bu K cismi, şunu silelim. Bu K cismi artık buradan ne yapacaktır? Düşecektir arkadaşlar. Çünkü ikisinin birlikte hareket edebileceği maksimum kuvvetin değeri nedir? 20 Newton'dur. 20 Newton'dan düşük herhangi bir kuvvette ikisi birlikte hareket edecektir diyoruz. 16. uygulamaya bakalım. Şimdi araç A ivmesiyle hızlanıyormuş. Kuvvetleri gösterelim. Aşağıya doğru MG var. Bakın araç A ivmesiyle sağa doğru hızlandığı için bu tarafa doğru yani sola doğru arkadaşlar ne var? Bir eylemsizlik kuvvetimiz var. Ne kadar? MA kadar. Burada da duvarın bir tepki kuvveti var. N. Burada arkadaşlar N eşittir eylemsizlik kadardır. Yani burada ağırlığın aracın yüzeyiyle herhangi bir etkisi yoktur. Etki olarak ne vardır? Eylemsizlik kuvveti vardır. Çünkü ağaç sağa doğru gidiyorsa cisme sola doğru bir eylemsizlik etki eder. Bu da MA'ydı. Demek ki aracın yüzeyinin tepki kuvveti MA kadarmış. O zaman biz Sürtünme kuvvetini bulurken ne yazıyorduk? K çarpı N yazıyorduk. Buradan K çarpı MA. Bakın sürtünmenin değeri ne çıktı? K çarpı M çarpı A çıktı. Burada arkadaşlar bizim cismimizin ağırlığı aşağıya doğru olduğu için bu aşağıya doğru hareket etmek isteyecek. Sürtünme geriye doğru Fs şeklinde olacak. Düşmemesi için dediği için ne olacak? Mg eşittir F sürtünme olacak. Yani Mg eşittir K çarpı M çarpı A olacak. Buradan M'leri götürdüğüm zaman ivmenin değeri K'yı karşıya atıyorum. G bölü K kadar olacak. Bunu bazı sorularda şöyle sorabilir arkadaşlar. Şimdi burada aklıma gelmişken şunu da belirteyim. Diğer videolarda söylemiştik. Mesela M olsun. Buradan bir F kuvveti etki etsin. Aşağıya doğru MG var diyoruz değil mi arkadaşlar? Burada bir kuvvetimiz var. Yüzeyin tepki kuvveti M. Burada sürtünmeyi bulurken de sevgili gençler yine ağırlığı kullanmıyorsunuz. Neyi kullanıyorsunuz? F'i. Yani sürtünmeyi bulurken K çarpı N yapıyoruz ya, burada K çarpı F yapacaksınız. Bunu sakın unutmayın. Burada da yine sürtünmede MG'yi kullanmadık. Neyi kullandık? Eylemsizlik kuvvetini kullandık. 17. uygulamaya bakalım. Araç A ivmesiyle hızlandığında cisim eğik düzlem üzerinde duruyor. Duruyor yani dengede kalıyor demek istiyor. Şimdi burada etki eden kuvvetleri gösterelim. Aşağıya doğru bu adamın bir ağırlığı var. MG'yi yazdım. Bir de araç A ivmesiyle sağa doğru hareket ettiği için geriye doğru bir MA yani eylemsizlik var arkadaşlar. Eylemsizlik kuvvetimiz var. Biz MG'nin bileşenlerini ayırırsak bir tanesi böyleydi. MG sinüs alfaydı. Bir tane de yüzeye dik olan neydi? MG kosinüs alfaydı. Peki MA'yı bileşenlerine ayırırsak ne olacak? Bir tane bu tarafa doğru, bakın buraya, bir tane de buraya doğru. Şimdi burada biz MG'yi ayırırken paralel olana sinüsle çarpıyorduk ya. Burada arkadaşlar ne yapmamız lazım? Kosinüs alfa ile. Neden? Şimdi beni çok dikkatli takip edin. Bakın şu çizgi ile düz çizgi, yatay çizgi arasında alfalık bir açısı var değil mi? Aynı şey burada da geçerli. Bakın burada arkadaşlar bu alfayı ne yapıyoruz biz? Yukarıdaki sisteme taşıyacağız. Şuraya taşıyacağız. Şimdi şu MG'leri önce bir sileyim, sonra tekrar yazacağım arkadaşlar. Şunu siliyorum şöyle. Burada baktığımız zaman şu bizim MA'mız. MA'yı da biraz daha düz çizelim isterseniz. Düz olsun. İyice şey yapalım. MA'yı da şu şekilde Düz bir şekilde çizdik. Bakın şu çizgi ile MA'nın çizgisi, şu göstermiş olduğum kuvvet paralel. Eğik düzlemin bu kenarıyla da burası paralel değil mi arkadaşlar? O zaman eğer buradaki açı alfa ise şuradaki açının değeri de alfa kadar olacak arkadaşlar. Bu durumda ben MA çarpı kosinüs alfa yapmak zorundayım. Çünkü açının değdiği kısmı bulmaya çalışıyorum. Burası ne olacak o zaman? MA çarpı sinüs alfa olacak. Şimdi MG'leri tekrar yazıyorum. Aşağıya doğru MG vardı. Bu tarafa doğru MG sinüs alfa varken bu tarafa doğru da MG kosinüs alfa vardı. Bu sistem dengedeyse arkadaşlar ya da duruyorsa, yani bu M kütleli cisim dengede durabiliyorsa net kuvvetin sıfır olması gerekir. Bu durumda MG sinüs alfa ile MA kosinüs alfa değerinin birbirine eşit olması gerekir. Yani MG sinüs alfa eşittir MA kosinüs alfayı yazdık. M'leri götürdüm. Her iki tarafı kosinüs alfaya böldüğümüz zaman bakın kosinüs alfaya bölüyorum. Bunlar gitti. Şurası arkadaşlar dikkat edelim. Sinüs alfa bölü kosinüs alfa bize tanjantı veriyordu değil mi? O zaman G çarpı tanjant alfa eşittir bize sistemin ivmesini verir sevgili arkadaşlar. Bu tarz bir soru çıktığı zaman da doğrudan bu tarafa mg sinüs alfa, geriye doğru ma kosinüs alfa yazıp birbirine eşitleyip isteneni bulabiliriz. Evet, bir notumuz var. Bir de nota bakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman bu cisim yukarıya doğru belli bir hızla hareket ediyor. Diğer taraftaki cisim ise belli bir hızla aşağıya doğru hareket ediyor. Önce şekil 1'i bir inceleyelim. Şekil 1'de sürtünme, çünkü eğik düzlemler sürtünmeli arkadaşlar. Aşağıya doğru ne var? Bir mg sinüs alfası var. Bir de sistem yukarıya doğru hareket ettiği için geriye doğru sürtünme kuvvetimiz var değil mi? Neydi? KMG kosinüs alfamız var arkadaşlar. Bu durumda bakın bu adama etki eden net kuvvet bu ikisinin toplamı kadardır. Mg sinüs alfa artı KMG kosinüs alfa eşittir M çarpı A1. Burada bakın sürtünme ile cismin mg sinüs alfa bileşini topluyoruz. Yani F net burada büyük çıktı. F net büyük çıktıysa A1 büyük demektir. Buraya geldik. Bakın cisim aşağıya doğru kayıyor. Bu tarafa doğru mg sinüs alfası var. Aşağı doğru hareket ettiği için geriye doğru KMG Kosinüs alfa gibi bir sürtünmesi var arkadaşlar. Bu durumda net kuvvet ne oldu? Mg sinüs alfa eksi KMG kosinüs alfa eşittir M çarpı A2. Burada fark aldığımız için F net düşük olduğu için ivme de ne oldu arkadaşlar? İvme de düşük oldu. Bu durumda bu eğik düzlem üzerinde cismin A1 ivmesi yukarıya çıkarkenki ivmesi aşağıya inerkenki ivmesinden daha büyüktür diyoruz. Bununla ilgili çok güzel yorum soruları karşınıza çıkabilir. Ama bu olayı bildiğiniz zaman arkadaşlar ne yaparsınız? Doğrudan yorumunuzu yapabilirsiniz. Yukarıya doğru çıkarken ivme daha büyük, aşağıya doğru inerken ivme daha küçüktür diyoruz sevgili gençler. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer videomuzda yine Newton'un hareket yasalarıyla ilgili soru tipleri üzerinde çalışacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her videoda olduğu gibi fiziği sevin, fizik sevmeyen üzülür diyoruz. Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar.